Arkadaşlar herkese hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz ve gördüğünüz üzere şu an beş bin altmış kupadayım hocam. Birinci mü- mücadelecideyim. Ve bugün ne mi yapacağız? Sadece sıradan kartlarla oynadık. Sadece ender kartlarla oynadık. Sadece destansı kartlarla oynadık ve artık tek bir şey kaldı, o da sadece efsanevi kartlarla oynamak. Şöyle göstereyim hocam, bomba gibi bir deste. üç nokta altı, yani bomba gibi dediğim yani bence güzel bir deste. Yani full efsanevi kartlarla oynadığımız için. Şimdi burada bir elektro büyücü var. Bu normalde bende yoktu arkadaşlar. Artık çıkmıyor yani. Bir türlü çıkmıyordu. Gittim en sonunda burada tüccar var. Burada tüccardan aldım, takas ettim. Yani yüz tane iki yüz tane birincilik klan sandığı açtım. Videoları da izlediyseniz bilirsiniz. Çıkmıyor abi, bir türlü çıkmıyor yani. Bu kart artık olmaz dedim. Gittim aldım. Hatta hemen şey de vardı. Efsanevi joker kart da vardı. on level'e de yükselttim. Hatta daha demin de bir gece cadısı daha aldım. Şey burada hatta açıldı arkadaşlar. Gör, görüyorsunuzdur. Hocam yani bugün bu desteğiyle sadece efsanevi kartları kullanarak maçlar atmaya çalışacağız. Kazanmaya çalışacağız. Dilerseniz şöyle bir girelim. Magic Mana bol şans dileyelim. Magic. Magic. Magic mi? Magic Mana. Hocam beş bin altmış dört kupaymış. Ben de beş bin altmış iki dedim değil mi? Hadi bakalım. on iki level ortaya çıkış. Hocam çok sıkıntı bir kart ya. Cidden çok sıkıntı bir kart. Haydut sallayacağım. Şu an nedense cehennem ejderim diyor ki ben diyor abi diyor dönmek istemiyorum diyor hani mesela. Anladınız mı? Ben dur. Dur abicim yapma, dur dur ya. Gözünü seveyim abi. Bu gerçekten çok kötü oldu. Çok üzdü şu an beni. Harbiden diyorum arkadaşlar. Aşırı üzdü. Yani daha maç başlar başlamaz böyle kaybolup gitmemiz kötü oldu. Yani bir türlü cehennem ejderhası dönmüyor mesela. Elektro bir attım. Prenses de vurdu. Elektro tam vuracak diye çekti. Cehennem ejderhası falan erit çekti derken olmadı hocam. Olmadı, hep arkadaş kaldık.
Yani hep böyle kanka olduk yani.
Madenci erit abicim onu hadi. Prenses salladı, ateş şutları gelmesin. Hocam cehennem ejderhayı şimdi attım, cehennem ejderhasını. Konuşamadım bile ya. Eri artık, eri artık, eri artık, çok güzel. Şükürler olsun eridi yani. Erimeyi düşündü, bugün düşündü yani. Ben dedi ki abi dedi, eriyeceğim dedi hani bugün. Haydi güzel. Hocam kuleyi de güzel yakaladım. Hadi hadi bu maçı çeviririz gibime geliyor gerçekten. Bu maçı çeviririz gibime geliyor. Prenses güzel vuruyor. E hocam sende Pekka varsa bizde de Mega var. Hayırlı işler. Hadi bakalım.
Ama bu çok sıkıntı ya. Şu minyon sürüsü var ya, çok sıkıntı ya. Yani şu an Aa, dört canı kaldı, çok iyi. Hocam cehennem ejderhasını atalım. Minyon sürüsünü de kullandı arkadaş. Güzel oldu açıkçası. Şurayı bir alalım, madenci atayım. Oraya aldıktan sonra ortadan bir haydut sallamayı düşünüyorum. Şöyle bir salladım. Vur hocam diğer kuleye. İşte budur. Mega şövalyeyi de salladım. Ne var ne yok atacağım. Biraz da ben barzo olacağım. Hadi bakalım kim? Derken Tomruğu biraz tuhaf attık ama sıkıntı yok hocam. Çok güzel bir şekilde yakaladım. Harika bir şekilde yakaladım. İşte budur. Cehennem ejderhasını da attım. Biraz boş attım aslında ama zaten saniye bitti ama. Saniye bitti. Çok güzel hocam. Çok güzel bir comeback yaptık yani arkadaşa. İşte budur hocam. Şükürler olsun. Güzel. İlk maçımızı kazanmayı başardık arkadaşlar. otuz kupamızı da aldık. Gümüş sandık. Güzeldir hocam. Şöyle ben hızlıca bir maça daha girmek istiyorum. Karki. Öyle mi okunuyor bilemiyorum artık ama. Hocam prensesim var. Salladım. Vur hocam. Bir iki tane kule. Nice. Bu sıkıntı. Bu can yakar. Elektroyu sallayacağım. Gelme. Gelme hani. Gelme. Bu ne ya hocam? Klon mulon. Sıkıntı. Kraliyet aleti güzel. Hasar yedik oradan. Sıkıntı yok. Şöyle tomruk atacağım. Yanlış atmayalım da şimdi. Yanmayalım. Evet. Gülücük attı. Öpücük atacağım ben de. Hocam prensesi salladım. Yine biraz hasar verelim. Çok sinir bozucu bir kart ama çok seviyorum ben prensesi ya. Ciddi anlamda. Öyle mi diyorsun? Böyle atak mı yapılır hocam ya? Böyle gelinir mi insanın üstüne ya? Evet, güzel. İyi engellediğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Elektro koş. Haydi koş, haydi koş. İşte budur. Tamam, sıkıntı yok. Evet, rakip aşırı derecede tilt arkadaşlar. Neden? Çünkü sürekli eline geçen her kartı atıyor. İksiri doldukça atıyor. Güzel. Kuleye güzel bir hasar verdik. Şimdi büyük ihtimalle dev iskeletini falan çıkartmaya çalışır da iksir yok ama. Kraliyet aletini atalım. Ama kraliyet aleti bunlarla da oyalanma be hocam be. Bunlarla da oyalanma be. Ya bin altmış bire kadar indirdik. Bir daha prenses sallayacağım. Çok güzel. Geriden attı onu. Nice. Nice. Nice hoca. Şöyle, şöyle gider miyiz? Kulede eritirsem harika olur onu.
Çok güzel. O cehennem ejderi bir de yavru ejderi de eritiyormuş. Öyle diyorlar. Hocam dur. Bunlar can yakar mesela. Bu tür varlıklar can yakar. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Gelme. Gelme mini Pekka gelme. Çok güzel. Güzel gelme. Hayır abi dur dur dur. Bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Şu an sıkıntıya girdim. Derken ne oluyor hocam? Tamam sıkıntı yok abi. Güzel. Madenciyi salladık. Hadi bakalım. Ya birinci mücadeledeki <laughs> rakipler de biraz psycho açıkçası. Bu ne hocam? Tuhaf tuhaf. Bir tomruk gider. Bir tomruk gider. Güzel olur. Yavru cehennem ejderhasını salladım. Aşırı derecede baskıcı oynuyorlar. Yani. Abi ne yaptın? Ne yaptın hoca? Hoca ne yaptın hoca? Abi otuz iki. Ne diyorsun? O mu aldı biz mi? Ya hocam sen ciddi olamazsın ya. Ya ciddi anlamda ciddi olamazsın. Ciddi anlamda ciddi olamazsın. Ucu ucuna kaçan bir maç arkadaşlar. Yani ne denir ki yani, ne diyebilirim? İonya. Harbiden şu birinci mücadeledeki rakipler niye sizin yani neden bu kadar şeyler anlamadım ya. Adam önüne ne geçerse atıyor. Bunu durduramıyorum çünkü. Sadece efsanevi kartları kullanıyorum. Hocam ne oluyor? Bu nasıl bir barzoluk? Hocam bunlar nasıl bir barzoluk? Böyle barzoluk olur mu ya? Böyle barzoluk olur mu? Bir dakika. Abi bu ne? Çok sıkıntı. Mega şövalye, Mega şövalyem olması benim için güzel. Elit barbarlarına karşı falan. İyi açıkçası. Ufak da bir hasar verdim ben ona. Şöyle bir haydut sallayacağım. Cehennem kulesi yıkıl artık. Çok güzel. Prenses salladım. Nice hocam. bir, iki. Biraz vur. üç. Abi Allah sizi var ya bildiği gibi yapsın ya. Gerçekten diyorum. Allah sizi harbiden bildiği gibi yapsın hocam. Bu kadar barzoluk olmaz mı hocam? Oduncusu var. Elit barbarı var. Ondan sonra megası var. Bu nasıl bir barzoluktur be? Abi kuzum be. Abi kuzum be. Ama sıkıntı yok. iki bin kırk yediye kadar indirdik. Oo hadi be. Vurur sandım. Vurur diye düşündüm. Prenses sallayacağım. Şimdi adam sürekli attığı için bizim de sürekli atmamız gerekiyor. Yani zaten bazı kartlarımın levelleri de onun kartlarından düşük oluyor. Mesela geçen maçtaki gibi sıkıntıya düşebiliyoruz.
Geçen maç yüksek miydi lan benim kart? Onun kartları. Yoksa hatırlayamadım şu an. Ama şu an bir güzel yakaladım gibi. Hocam bütün tomruk boşa gitti yani. Yarısı boşa gitti yani. Bu iskeletler çok vuruyor ya. Madenciyi salladım. Gereksiz bir hasar yedim daha demin. Evet. Paşa çıktı paşa. Paşa sahneye çıktı paşa. Cehennem ejderini salladım. Hızlı erit. Hızlı erit. Canımı sıkma benim, hızlı erit. Hızlı erit onu, hızlı. Çabuk. iki saniyem var. Nice hoca. Şimdi Mega Şövalye'yi attım da. Güzel iyi iş yaptı şu an. Harbiden bayağı temizledik orayı. Prenses de çok iyi çalıştı. Hocam niye rakipler bu kadar sıkı ve can sıkıcı? Veya niye bu kadar barzo mesela rakipler? Hocam Mega'yı çıkartacağım. Ben de barzo olacağım. Ben de barzo olacağım. Madenciyi de sallarım. Hocam yapma hocam. Cehennem kulesi de kurtarmaz bu saatten sonra seni. İskelet ordusu sıkıntı bir kart ama. Çok güzel yakaladım. Az da olsa vurduk arkadaşlar. Güzel oldu, temiz oldu. Aa! Aa! Elektro yanlışlıkla attım. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok usta. Usta bizim hayalleri siyah poşete koy usta. Üstad doksan altı. Vur hocam. Vur artık be. İşte budur be. Şu barzoları yenince çok mutlu oluyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle eline ne gelmişse alıyorlar ya. Bunları yenince çok aşırı derecede mutlu oluyorum ya. Evet, ustalık ödüllerimizi alalım. Ne açılmış? Elektro büyücü açılmış. bin altın. Nice hocam. Burada haydut iki tane verdi. Süpersin. Bunu yükseltebiliyoruz mu? Güzel. iki tane de olması güzel hocam. on dört bin altınım var. Şurada neyim var hocam? Bir tane taç sandığım açılmış. Bir dakika. elli tane ne? Sıradan mı? Kabul et ya, ver. elli tane kraliyet paketi güzel. Evet, on iki şifacı. bin üç yüz dokuz altın çok iyi oldu. on beş bin altınım var. Şimdi arkadaşlar barbar valimi yükseltebilirim. Bir dakika bakalım. Ee, Dev Goblin, Mega Minyon var burada. otuz beş bin okçular var. Benim içimden nedense barbar valini diyor ki yükselt diyor. Harbiden sevdiğim bir kart. Yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle on bir level yapalım. altı yüz X P daha geldi. Çok güzel. Adım adım on iki levele doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bölümümüzden bu kadar olsun. Yani üç maç attık. iki maç kazandık. Bir maçta yenildik. Yapacak bir şey yok. O da ucu ucuna yenildik zaten. Hani bir anda cehennem ejderi dev iskeleti saldı. Ondan sonra zaten ipler koptu hocam. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.